Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Size Clash Royale hesabımı göstereceğim ve birlikte iki tane maça gireceğiz. Arkadaşlar bakın. Buna, bu şimdi kullandığım deste. So- sonra bende çok fazla efsanevi var. Bende son beş tane efsanevi kaldı. Tabi en se e, hiç çıkmadı ama en sevdiğim iki tane de e, kart var efsanevi. Bir Mega Şövalye, bir Kıvılcım. Destanslardan ise destanslardan ise bir tane var. O da Prens. Sonra efsanevilerden ise dört tane deste beş tane kullanıyorum. Ama çok güzel bir deste. Sonra iki tane rare kullan, nadir kullanmıyorum. Nadirlerim işte nadirlerim burada. Birazı burada. Birazı burada. Birazı burada. Birazı da burada. Hatta şu barbarları şunun yerine alalım. Dört tane efsane oldu. Ama barbarlar çok işe yarıyor. Hadi bir maç atalım. Dayadım maçı kazanalım. Çok kupa, çok kupa gidiyor ya. Gel. Hadi o Mega Şövalye ile başladım madem. Bize bir test verler. Arkadaşlar burada şövalyem seviye on. Tomruğu atalım. Hallederler ama yine de ben fazla canla gitmesin diye yolladım onları. Gördüğünüz gibi çok şey oluyor. Rakip bizi yenebilir ama biz onu zaten yeneceğiz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şu iki kaleye bak, şu tane iki tane taş keleği aldık mı işimiz biter.
Evet. Kırıldı. Bak şunu da alırsak bak. Şunu da alırsak şu kale. Ana kale değil şu. Onu da aldık mı bitti. Hatta dur şunu alalım. bin beş yüz kaldı. Bir de sekizliymiş zaten. Canı az. Ben de diyorum neden bu güçsüz, bu güçsüz diye. Tamamdır o zaman. dokuz olsun. Dolsun şunlar. Onlar da öyle yaptılar. Hayır be, kaybettik ya. Neyse sorun değil. Hadi bari bunu bu maçı kazanalım. Hadi. Güzel. Yine sekiz çıktı. E, bu arkadaşlar bir iki üç sezon öncesi. Evet. Evet. Bu arada jelatin seviye dokuz. Şunları harcasın. Harca. Güzel. Tamamdır, harcayabiliriz. Güzel. Çok güzel. Asıl şimdi savunma yapmamız lazım. Tüh ya. Neyse fazla bir şey yapamaz. Çok fazla hasar verdi. Bir de orada kraliyette ve ay, kraliyet hayaleti hasar verdiği için daha üzücü. Tamam, onu yok edebilirsin. Benim zaten asıl amacım savunma yapmak.
Tamamdır, güzel savunma yapıyoruz. Arkadaşlar, ani ölümde kalelerinize dikkat etmeniz lazım. Clash Royale oynamıyorsunuz, size açıklayacağım. Bu arada Mega Şövalye'nin tekrardan daha fazla canı. Evet, kazandık arkadaşlar. otuz üç aldık. Çok nadir otuz üç alırlar bu kupalarda. Evet, sonunda ya. Sonunda istediğim şeye ulaştım ya. Markete bakalım. Markette bunlar var. Almayacağım. Bu arada koç binicisi maçı başlıyormuş. Tamam. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu abone ve ka- kanala like, ay kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. En önemlisi de yorum atın.